Hepinize merhaba arkadaşlar. Survival serisi ikinci bölüme hoş geldiniz. En son evimizde kalmıştık. Ve ben arkaya birazcık şey yaptım. Az demiştim size. Örs falan yaptım. Lazım olur. Güzel bir yer oldu işte böyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi. <clears throat> Evet, şimdi ne yapacaktık? Şimdi arkadaşlar bir madene inelim bence. Burada zaten maden girişi gibi bir yer var. <clears throat> Yarım kalple kurtuldum. Korkunç bir şeydi. Neyse, ben de ışınlanma cihazımı kullanırım. Hop. Neredeyim ben? Lan neredeyim? Aklımdan demir toplamak geçiyordu da bu kadar istemedim. Neyse. Diğerde demir görürsem alırım. Aşağısı bayağı büyük. Elmas. Aa, manşetim devamı buradaymış. Neyse, iyi iyi. Elmas çıkması iyi oldu. Biraz da kömür toplayalım. Lazım olacak. Elimle niye kırıyor? Aa, altın var. Altın işime yarar mı? Yaramaz ama toplayayım ben. Ayvah. Ayvah dedim. Çok ayva. Aa, her yerden su akıyor burada. O zaman şimdi başka bir yerlerde toplayalım. <clears throat> Arkadaşlar biraz sesim kötü gelebilir. Niye? Benim toprağım var mı? Yok. Neyle çıkabiliriz? Blok var. Bir tek bende tahta var. Hop. Benim demir setim var mı? Yok. Arkadaşlar biraz demir toplayayım. Biraz demir toplayalım. Sonra elmas set diyordum. Demir set yaparız. Aha, odun bitti. Aa! Niye oyun takıldı? Kaç tane oldu demirimiz? Tamam. İyi, bayağı iyi gidiyor. Ben nasıl çıkacağım? Şöyle. Şuradan bir tane taş alıyoruz. Burada toplayalım.
Arkadaşlar ben biraz demir toplayıp geliyorum. Arkadaşlar bayağıdır demir topluyorum. Yani bu gördüğünüz koca alanda çoğu yerleri topladım. Biraz yerler kaldı, oraya çıkamadım. Bloğum olmadığı için. Demir hariç her şeyi kırdım. Bunları unutmuşum. Kırayım bunları da. Niye buraya geçtiğini sormayın. <laughs> Biraz fazla toplamış olabilirim arkadaşlar. Ya bunları eve çıktım, bir daha pişirdim. Buraya geldim. Böyle bir şeyler yaptık işte, döndük falan. <clears throat> Hiç başka maden toplamadım. Bir saniye, sesim gitti de. Düzeldi arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Eve çıkıp demir set olalım. Hop hop geldik. Şimdi kapılar açık dursun. Rahatsız ediyor beni. Hemen demir set. Ha, birazcık da elmas topladım. 18'e 20. Şimdi nerede? Bakalım. Hop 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 hop. Niye ben diğerlerini yapamamışım? Geldi. Oh be. Şu taş artık taş kazma. Baltadan da kurtuldum. Evet. Ha, kürek de yapacaktım ben. Bakalım 45 tane demir kalmış. Ama çubuk. Odun. Odun yok. Her yerdeki odunları topladığım için odun kalmadı arkadaşlar. Bir saniye. Çok belli olmuyor zaten. <laughs> Çok belli olmadı ya. 4 tane yapacağım. Biraz kum kazacağım arkadaşlar. Hatta çok yol var, ben gideyim. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Ekranım gitti. Aşağı bakıyordum. Kazmak için ekranımın her yeri gitti. Bir tek yürüme tuşu falan kaldı. Bir de uçma ne alakaysa. Envanter de yoktu. Arada oluyor arkadaşlar. Şimdi böyle baya baya kazacağız. Şöyle başlayalım. Şöyle bir kare oluşturacağım.
Biraz değişik ama. Ne? What? Bu ne oğlum? Bir saniye. Abi bu ne? Bir saniye oğlum. Bu ne oğlum? Nasıl çıktı bu? <clears throat> Bekle oğlum bir dur ya. Ne oluyor? Evimin neredeyse yanında hazine varmış. Ben bunu yeni öğreniyorum arkadaşlar. İlk defa böyle bir şey yaşadım. O yüzden çok mutluyum. Neyse. İyi oldu. <clears throat> Neyse şimdi ne yapsam? Buraya güzel bir yer açacağım arkadaşlar. Videonun yarısı bununla <laughs> olacak. Bir saniye ben biraz bir AFK kalayım, bir şey yapacağım. Hı? Ya. Güzel bir yere ışınla dedim ışınlanma cihazını arkadaşlar. Odun topluyordum. Güzel bir yere ışınla dedim. Bizi şu kumluğun buradaki küçük ada ışınlamış ve bu kadar kum dedim. Bir şey topladık işte. Neyse. Aa, bende var mı çalışma masası? Neyse birini böyle yapalım. Bu da burada dursun. Buraya küçük bir yer kuracağım kendime. Şöyle güzel bir yer, böyle güzel bir yer kurmayı planlıyorum. Bura benim bir yerlere gitme adam. Ya bir yerlere dedim de. Ve bazı yerlere gideceğim işte. Burada diyelim su yolculuğuna çıkacağım ya. Şu an suda gezmeye karar verdim arkadaşlar. Gideceğim. O tekne yapacağım. Gideceğim. O yüzden böyle bir yer hazırlayacağım kendime. Şöyle küçük bir yer olsun. Hop. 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 Kırılsana be. Hı hı. Hop. Hop. Bir daha. Şöyle. Böyle böyle. Böyle böyle. Yordu beni. Heh, bitti. Bir yer kurdum ben kendime. Bir tane de sandık üretelim. Envanterimde olan eşyaları koyacağım. Çünkü koymak zorundayım.
Şöyle dursunlar işte. Şu kazmayı da alayım, lazım olacak. Evet, bitti. Ha, çubukları da alayım. Derileri de alayım. Bunu da alayım. Yok. Ben nasıl yaptım az önce onu? Olmuyor. Bunu bununla değiştirelim. Bunu böyle yapalım. Tamam, bu lazım olacak. Ben tekne üretmeyi unuttum. Tekne ürettim. İşte kodum bitti lan. Gidelim. Biraz yavaş ama. Herhalde böyle bir şey bulamayacağız arkadaşlar. Biz böyle gidersek bir şey bulamayacağız. Sadece gideceğim herhalde böyle. Bakayım. Bir şey göremiyorum. Neyse. Devam. Çok sıkıcı böyle gitmek. Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten sıkıcı. Aa, bir yer buldum. Buradan köy çıkabilir arkadaşlar. Yok, adaymış. Bakalım. Küçük bir ada. Arkadaşlar ben gideyim. Güzel bir yer bulursam kaydı başlatırım. Hadi gidelim. Arkadaşlar altta batık gemi var. Hemen gördüm. Kaydı başlattım ben de. Şöyle inelim işte. Ah. Öleceğim. Sandık. Hazine haritası. Kaç. Nefes almam gerek. Koş. <laughs> Hoppala. İndik hemen. Açıldı. Buraya gelmiştik değil mi? Evet. Geldiğimiz yer buraymış.
Şurada bir giriş var. Sandık, sandık açıl. Ölme, ölme, ölme. Çık, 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 çık. Öleceğim, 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 öleceğim. Huh. Yukarı, yukarı. Arkadaşlar burada video bitiyor. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kaç kere dediğimi bilmiyorum. Ben bu hazineye gidip geliyorum. Yani bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.